Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Viyana'mızın ikinci bölgesinde Fahrschule Akademi'deyiz. Fahrschule Akademi biliyorsunuz Viyana'mızın ikinci bölgesinde sizlere hizmet veriyor. İşte hemen karşımızda Praterstern Bahnhof, hemen sağ tarafımızda ise Prater. Buraya nasıl ulaşıyorsunuz? Buraya birçok ulaşım aracı ile ulaşabilirsiniz. Örneğin U-Bahn, otobüs, tramvay ve Schnellbahn ile ulaşabilirsiniz. Bahnhof'un hemen karşısında burası. Sevgili izleyicilerimiz, geçtiğimiz hafta bu kampanyadan bahsetmiştim. Her zaman Fahrschule Akademi diyor ya, ehliyet almanın tam zamanı diye, işte ehliyet almanın tam zamanı. Ehliyet her şey içerisinde 859 euro B sınıfı. İçerisinde neler var hemen sayayım sizlere sevgili izleyicilerimiz. Kayıt ücreti. Kayıt olurken ücret alınıyor biliyorsunuz. Bu ücret içerisinde bilgisayarda ders çalışma, ön imtihan, ön imtihan süresi sevgili izleyicilerimiz. Birçok Fahrschulelerde ön imtihandan para alınıyor biliyorsunuz. Burada yok. Bu kampanyamızın içerisinde istediğiniz kadar ön imtihan olabilirsiniz. Sigorta ücreti. Fahrschule Akademi'ye kayıt olduktan sonra sigorta yapılıyor sizin için. Başınıza gelebilecek her türlü işlem için bu sigorta ücreti de dahil. 12 saat mecburi sürüş. Bu da fiyatımıza dahil. Otoban ve gece sürüşü sevgili izleyicilerimiz, bu da fiyatımıza dahil. Bilgisayarda teori sınavı. Bilgisayarda teori sınavı da içerisinde olmak üzere B sınıf ehliyet sadece ve sadece 859 euro. Çok kısa sürecek bu kampanyamızın ne zaman biteceği belli olmaz. Ehliyet almanın tam zamanı, acele edin. Fahrschule Akademi Viyana'mızın ikinci bölgesinde Ünal Hocam yönetiminde birçok deneyimli hocalarımız, Ahmet Serttaş Hocam ve birçok deneyimli hocalarımız eşliğinde isterseniz Türkçe, isterseniz Almanca eğitim alabileceğiniz Avrupa standartlarına uygun dershanesi sınıflıkları, bilgisayar sistemi, en son model araçları, Türkçe ve Almanca konuşan sekreterleri ile uzman kadrosuyla hizmetinizde. Fahrschule Akademi'ye gelin. Diğer Fahrschullerden farkı neymiş kendiniz görün diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.